Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, şimdi size çok güzel bir oynatma listesi hazırladım. Oynatma listemin adını Kainatın İftihar Tablosu olarak koymaktayım değerli gönül dostlarım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olgunluk ve erdemle yücelerin yücesi bir insandır. Bu yücelik çağları, kıtaları tesiri altına almıştır. Müminler onu aşkla sevmiş, izinden yürümüş, ona yüz çevirenler de yüceliğinin karşısında hayretlere düşüp bu hayreti asırlardır dile getirip durmuşlardır değerli gönül dostlarım. Onun aydınlığı bin dört yüz yıldır insanlığın üzerindedir. Ve her geçen gün o ışık daha da artmakta, gittikçe güçlenmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin büyüklüğü öncelikle Allah'ın gözetim ve koruması altındadır. Gerçekten insan olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu niteliğine peygamberlik vasfı da eklenince bu büyüklük her türlü övgü ve kıymet sınırlarının ötesine taşmaktadır. İnsanlık niteliği ve peygamberlik vasfı gibi iki ayrı vurgulamadan esas amacımız onun insanlık yönü üzerinde konuşacak olmamızdır. Ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diğer insanlara üstünlük sağladığı insanlık niteliklerine dikkat çekmeye çalışacağım değerli gönül dostlarım. Onun insanlık tabiatındaki üstünlük bizi ahlaken güzelleştirip güçlendirmektedir. O üzüntüleri, sevinçleriyle bizden, bizlerden biridir. İnsanlardan bir insandır. Ve bunun için de bizi derinden etkilemektedir. Böylece o bize kendimize güvenmeyi ve böylesi bir olgunluğa yükselebilme kabiliyeti taşıyan insanlığımıza, beşer vasfımıza saygı duymayı öğretmektedir. Bu oynatma listemi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin büyüklüğünden dolayı mı anlatmaya çalışacağım, yoksa onu anlatmak için mi çalış, yani o, bilmiyorum yani. Önce onu insanlığa yansıtan hadis-i şeriflerini seçtim.
Bu hadisleri yerli yerine koymak maksadımız için yeterliydi. Hadisler üzerinde düşünüp duygulanarak onun insanlık meziyetlerini en belirgin şekilde ifade etmeye çalışacağım. Sıraladığım hadisi şerifleri de işlenen konulara delil getirmekle yetinmeyi uygun buldum. Çünkü bu hadisler değerli gönül dostlarım, sahibinin yüce insanlığını daha iyi yansıtıyor ve onun nezdindeki amelin yönünü ve seviyesini daha iyi anlatıyor. Burada şefkatli ve merhametli insanı görüyoruz ki, insanlığın dert ve emellerinin bir tekine bile kayıtsız kalmadan ne gerekiyorsa onu yapmaktayız. Yine aydınlıkların aydını bir insan görüyoruz burada. Yeryüzünün o haşmetli hükümdarlarına mektuplar gönderip anlamsız gurur ve kibirlerini anlatmalarını, tevazu ve gönül huzuru içinde tıpkı kendisine ey Muhammed adaletli ol, bu mal senin değil ama babanın malı da değil diyebilen eğitimsiz, yoksul, yalın ayak birini de dinlemelerini istemektedir. Allah'a bütün varlığıyla yönelmiş o kulu görüyoruz burada. Namaza durmakta bütün taç ve tahtlardan uzak, dünya dolusu mücevhere ilgisiz, her gaileye ve zorluğa kayıtsız iken, cemaat içindeki emzikli kadının ağlayan çocuğunu duyar duymaz hiç tereddütsüz, sonsuz namaz hassını ve coşkun neşesini feda ederek namazlarını kısa kesmektedir. Yine bir insan görüyoruz değerli gönül dostlarım. Kendisine işkencenin her çeşidini en acımasız muameleyi yapanlar, amcası Hazreti Hamza'nın ciğerini çıkarıp çiğneyenler, zelil ve hakir olarak gelip de huzurunda durduklarında gidiniz serbestsiniz, hürsünüz demektir. Sefer sırasında yakıp yemek pişirmeleri için ashabına odun topluyor. O insan ki gücünün üstünde yük vurulmuş hayvan gördüğünde tüyleri ürperir titrer. Merhametlilerin merhametlisi. O insan ki koyun, koyununu kendi sağar, Söküğünü kendi diker. Pabucunu kendi onarır. O insan ki hutbede kimin sırtına vurdumsa işte sırtım, gelip hakkını alsın der. Evet, böyle bir insan görüyoruz. İnsanın olabildiğinin en iyisi, en müttakisi, en yücesi, işte dikkat ve titizlikle, heyecanla ama acele etmeden değerli gönül dostlarım, o insanın insanlığını bu oynatma listemde size anlatacağım. Ey bu oynatma listesiyle yüz yüze sizinle karşı yüz yüze gelmiş insanlar. Siz şimdi hem bir insan hem de bir Resul ile birliktesiniz bundan sonra ve hayatınızın en büyük neşeleriyle dolu anlarını yaşayacaksınız. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayattır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın yücesidir. İnsanın yüceliğidir. Allah Celle Celaluhu onunla hayatımızı yüceltsin değerli gönül dostlarım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.